Εντάξει, κατάλαβα. Σας παρακαλώ, μόλις έχετε νέα από τη μητέρα μου, να με ειδοποιήσετε. Έχω πεθάνει από την αγωνία μου.
Ne olmuş kızım? Bulmuşlar mı annenin uçağını?
Hayır, askeri helikopterlerle denizin üzerinden aramaya devam ediyorlarmış.
Kendini kötü haberlere hazırlasan iyi olur kızım. Uçak dünden beri kayıp. Yani o uçağın enkazını bulsalar bile...
Biliyorum, biliyorum. Ama ben yine de uçak bulunana kadar annemin öldüğüne inanmak istemiyorum. Bunu daha önce de yaşadık biliyorsun. Ve sonunda ben haklı çıktım. Benim karnım acıktı. Hadi bir şeyler yiyelim.
Ya kızım, biz bu yemeği başka bir yerde yesek olmuyor mu?
Niye ki? Buranın nesi var?
Şu tepemizde durmadan oynaşan maymunlara gıcık oldum da biraz. Yarım saattir artist artist hareketler yapıyorlar bana doğru, zor tutuyorum kendimi. Birazdan kaynayacağım ikisine de yani. Şşş. Alo. Seni var ya. Oğlum sallama lan ağacı. Şş, ulan kime diyorum ben koca kafalı.
Başkomiserim sakin olun.
Görmüyor musun lan, hareket yapıyorlar arkamdan.
Başkomiserim siz inmeyin onların seviyesine.
Bana salak muamelesi yapma ulan. Bilmiş bilmiş konuşup. King Kong kafalı. Ulan sana diyorum. Ulan şerefsiz. Şş, alo. Silah. Silah. Şerefsizler. Silah. Şş, ulan bak kime diyorum. Sizin var ya şerefsiz oğlu şerefsizler ulan.
Başkomiserim yapmayın.
He maymun oğlu maymun ulan.
Herkes bize bakıyor.
He. Şerefsiz ulan. Oynama demedim ulan ben.
Başkomiserim bırakın artık ne olur.
Oynama demedim ulan ben sana. Oğlum rahat durun.
Başkomiserim.
Ulan kafanı mafanı sallama ulan kafanı.
Bakın herkes bize bakıyor.
İndir elini ayağını. Ne böyle kendi kendine delleniyorsun?
Başkomiserim yapmayın artık.
Şerefsiz. He? Bana bak ulan bana.
Başkomiserim yapmayın artık olur mu?
Ulan sallama. Hallenme lan kendi kendine. Alo.
Başkomiserim lütfen gelin.
Şş, bana bak bana.
Kocaman da kafam var. Bak bak kendi kendine hal yapıyor ya.
Uymayın siz ona, gelin artık.
Bana bak koparırım bu koca dudakları ha. Şerefsiz.
Baba ne olursun ya.
Ağzınızı burnunuzu kırarım vallahi ya. Tamam ulan susun artık.
Baba.
Ha?
Başkomiserim hadi inin artık lütfen.
Baba.
Oturun.
Baba.
Akıllı olun oğlum. Akıllı olun bak. Tabi bak. Gördünüz mü durdular. Takdirle uslanmayan ahır kötektir diye boşuna dememişler. Bak mum oldular mum. Köteği yediler mum. Bak böyle duruyorlar. Bu ne ya tepemde? Ulan yemek mi yiyeceğim bunları mı dinleyeceğim ya? Oo, bu ne ya?
Tamam. Haklısın.
Ne yiyoruz? Buna yine başladılar. İşinden ne oluyor? Oğlum şu acı sallama demiyor muyum? Bir rahat durun lan. Oğlum bak hareket yapma. Hareketin Allah'ını görürsün bak ha. Ulan senin var ya. Ulan şerefsiz maymun.
Baba.
Ulan şerefsiz.
Baba yeter ya.
Başkomiserim yapmayın.
Koca kafalı.
Baba yapma.
Hayvan oğlu hayvan.
Başkomiserim yapmayın ne olur.
Baba, baba, baba ne olur.
Şerefsiz.
Baba lütfen.
Ulan susun lan. Terbiyesiz.
Ya rezil olduk.
Ağzını burnunu kırarım vallahi bak senin ha.
Başkomiserim.
Bırakın lan beni.
Başkomiserim bırakın.
Yok baba.
Demedim ulan. Rahat durun demedim ulan. He.
Başkomiserim kıracaksınız.
Şerefsiz.
Ya bunlar maket. Ne olursun gel. Gel hadi.
Eşek oğlu eşekler.
Hadi.
Herkes bize bakıyor, rezil olduk.
Bak rahat durun rahat. Ağzınızı kırarım rahat durun. Allah! Ulan tutmayın lan beni. Tutmayın lan şerefsiz goril.
Başkomiserim.
Gel lan buraya. Gel lan buraya.
Başkomiserim.
Senin var ya ağzını burnunu kırmazsan. Tüylerini yolduğumun maymunu.
Başkomiserim yapmayın ne olur.
Seni.
Başkomiserim. Başkomiserim yapmayın ne olur.
Şerefsiz.
Başkomiserim ne yapıyorsunuz?
Ulan.